Milas güzel bir şehir. Doğasıyla, tarihiyle, kültürüyle, her yönüyle. İşte karşımızda Beçin Kalesi, Beçin Platosu. Karşı dağlar, Beşparmak Dağları'nın uzantıları. MİLAS'IN doğası maden çıkarma uğruna talan ediliyor. Dolayısıyla denetimsiz, doğal dengeleri korumayan, gözetmeyen bir madencilik çalışması yapılıyor. Bu madencilik çalışmalarından dolayı yapılan patlatmalarda yeraltı su kaynakları zarar görüyor. Yakın gelecekte Milas bu şiddetli patlatmaların yarattığı sarsıntılardan dolayı su kaynaklarının daha derine gitmesi ve yön değiştirmesinden dolayı susuzluk çekebilir. Bu anlamda bu çalışmaların denetlenmesi gerekiyor. Yetkililerin bu konuda üzerine düşen görevleri yapması gerekiyor. Para kazanma uğruna doğa talan edilmemeli. İnsanların geleceği tehlikeye düşürülmemeli. Maden ve rant her şey değil. Önemli olan sürdürülebilirlik anlamında doğal dengelerin korunması gerekiyor. Bu konuda Milas kamuoyunun da harekete geçmesi gerekiyor. Yani karşımızda madencilik uğruna çalışma yapanların MİLAS'ın yeşil bitki örtüsüne, doğal dengelerine ve yeraltı sularına zarar vermelerinin önüne geçilmesi gerekiyor. Bu konuda toplumsal olarak gerekli tepkinin verilmesi, gerekli duyarlılığın gösterilmesi gerekiyor.